Cadının asayısıydı ve Melon mahallesinde oluşmuştu. Ve bu asa havada duruyordu. Bir gün bir adet melon gelmişti. Melon yukarıda bunu gördü ve sonra bu da ne dedi. Almaya çalıştığında yere düşüyordu. Bu ne lan böyle? Aa! Oh, düştüm lan. Oh. Wee. Nasıl çıkacağım lan ben oraya? Oh. Ve asa bir anda sallanmaya başlamıştı. Sallanmaya başlamıştı ve Melon ne yapacağını bilmiyordu ve asa dönerek durmuştu. Melon düşmüştü ve asa Melon'u içine çekmeye başlamıştı. Ve Melon asanın içindeydi. Asa kırmızılaşmaya başlamıştı. He, Pumpkin de gelmişti. Bu ne lan demişti. Bu ne lan? Ana ana. Oh, alırım lan ben bunu burada, ben dayaklıyım. Oh. Evet, bir şey olmadı. Kedi gibiyim. Dokuz canlı dört ayak üstüne düşeyim. Aa, aa, hayır hayır. Sallanıyorum. Tutamıyorum. Hayır tutamıyorum. Hayır. Hayır. Aa, oh. Ve Pumpkin yerde bir bal kabağı görüyor. Ana, bal kabağı lan bu. Ha, ne işe yarıyor acaba? <laughs> Kesip yemeyesi bunu. O ne lan? O ne dönüştü be? Ah, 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 canlandı bu. Yok, canlı da değil. Ne işe yarıyor acaba ya? Ah, ah, kafama geçti. Ah, ne oldu be kafama? <laughs> Ve üstten bir şey düşermiş. Üstte bir anda cadı şapkası belirip, belirip Pumpkin'in kafasına geçmiştir. Of ya, ne oldu ya? Ya kafamda bir şey var benim. Bu ne böyle? Bu ne böyle ya? Aa, canavar! Oh! Kaçın canavar! Dur bekle. Apple, ben canavar değilim. O asaya dokunduktan sonra oldu ve bacağım kırıldı sanırım. Bekle onu düzelteyim mi?
Tamam. Oldu. Heh, yap. Dur yan, yanında gelecek iyice iğnesi var mı? Yok. Seni pis canavar. Ya canavar değilim, anlamıyor musun ya? Benim ben pumpkin. Uzaklaş. Uzaklaş pis canavar. Ha. Lan ben pis canavar değilim. Ben canavar da değilim. Oha. Nasıl canavar? Anne sen pumpkinsin. Yeni mi anlıyorum gerçekten? Ee, evet. Oley oley havada takılayım. Oley be pumpkin, seni gördüğüme sevindim ama neden böyle kılık değiştirdim ki canavara benziyor. Ben değiştirmedim. Yerde bir tane şey vardı, bal kabağı vardı. Sonra ona kafam çarptı. Kafama geçti. Havadan cadı şapkası düştü ve cadı bal kabağı oldum. He. Nasıl? Anlamadım ben bunu da. Yo anlamadım. Ü sana yeme. Tükürme lan. Ne vuruyorsun be? Arkana bak. Ne bakayım? Arkandan turuncu bir şey geliyor. Aa, lan bacağım kırıldı. Al bunu. İyice iğnesini. Aa, bir şey geliyor, bu ne? Ve karşıdan uçan bir ceket geliyordu. Hayır pumpkin derken Apple o da üstüne geç. Hayır çıkar şunu üstünden. Hayır aa, hayır çıkmıyor ya. Hayır bunu giymek istemiyorum. Sarı renkten nefret ediyorum. Bekle. Ben sarı rengim. Sarı renk mi? Sen turuncusun lan, ne sarısı? Turuncu değil misin? Ama içim sarı. Nasıl içim sarı? Marketteki içim yoğurt sarı mı? Ay Allah'ım ya Rabbim. Ya espri yapılacak durum mu? Öf, lan yukarıda bir şey var, bakmak ister misin? Aa, uzaydan turuncu bir şey düşüyor. Ve uzaydan altın bir pantolon düşer. Ya ne bakıyorsunuz lan? Aha ben giydim ya. <laughs> O altın pantolon. Ay üstüme çıkmaya çalışıyor bu. Aa, aa, aa. Üstümden çıktı lan bu altın pantolon.
Lan üstüme geçti bu da ya. Ne oluyor bana? Pa- Pumpkin sana ne oluyor gerçekten de? Sana bir şey oluyor. Seni kurtarmalıyım. Ama nasıl kurtaracağım bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum dostum. Ayakkabı da geldi lan üstüme. <laughs> Ve o asa cadının asası. Ve asa Pumpkin'e doğru gelmişti ve Pumpkin'in eline bir anda oturmuştu. Ama önceden Pumpkin onu tutamamıştı. Ya ka- Aa, elime bu nereden geldi? Aa, aa bu ne mi? Aa, sen, sen bir cadısın. Hayır, ben cadı değilim. Bak bu elime şimdi geldi. Aa, aa, hayır, hayır, o, o. O, hayır. Bırak beni. Pis cadı. Aa, bırak beni lütfen. Aa, bırak dedim sana. Aa, nasıl bırakacağım bilmiyorum. Aa, aa. Aa, tamam bıraktım. Ah. Aa, tekrar elime geliyor bu. Bırakamıyorum. Hayır hayır. Üstündekileri nasıl çıkartacağız ya? Kafandakini çıkarsak olur bence. Nasıl yapacağız ki? Fikrim var. Bıçakla kafandaki bal kabağını keselim. Olur, mantıklı ama önce şunu elimden bırakmam gerekiyor. Onu daha fazla bana öyle tutarsan yine havaya kalkacağım bak. Pumpkin. Tamam ya. Bu neden böyle bir şey oldu? Bilmiyorum ama hemen şunu alayım ve kafandaki kalp bal kabağını keseyim. Fıçı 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 fıçı. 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 Fıçı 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 fıçı. Ah, kafamdan çıktı ya. Teşekkürler kestiğin için. İyi, sonra da yeriz. Aa, bu arada elinden düşmüş, eline gelmiyor. Apple, bu sana doğru geliyor. Apple, hayır Apple, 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 hayır Apple. <laughs> Apple canım arkadaşım. Apple, Apple, Apple. Yumurlaps. Geri çıktım lan içinden. Uzaklaş ondan, geri yapar yoksa.
Ne yapıyor lan bu arkada? Aha, yok oldu. Şimdi bence kendimi düzelteyim. Hop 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 hop, düzeldim. Çok iyi. Ama kötü de aslında. Neden ben cadı oldum ki? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, geçen videoda söylemeyi unutmuştum. Like at. Ha. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, abone olun işte ya. Yani çünkü abone. Yani. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.